Ali'nin bir haftada çözdüğü soru sayısı. Yukarıdaki grafik Ali'nin bir haftada günlere göre çözdüğü soru sayılarını göstermektedir. Buna göre aşağıdaki grafiklerde ifadelerden hangisi yanlıştır? En az soruyu pazar günü çözmüştür. Evet, gördüğünüz gibi yüksekliklere baktığımızda en az yükseklikte olan 50 soruyla pazar günüdür. Bu doğru bir ifadedir. Biz yanlış arıyoruz. En çok soru cuma günü çözmüştür. En çok soruyu bakıyoruz. En yüksek yer cuma günü 175 soruyla, bu da doğru bir ifadedir. Salı günü çözdüğü soru sayısı. Salı günü kaç çözmüş? 125. Şuraya bakın, 125 yazıyorum. Cumartesi günü çözdüğü soru sayısının iki katıdır. Cumartesi günü bakın şurada cumartesi günü 75. Arkadaşlar 75'in iki katı 150'dir. Ama bu 125 demiş. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. İki katı olabilmesi için 150 olması gerekirdi. Denizli'ye baktığımız zaman çarşamba ve pazar günleri çözdüğü soruların toplam sayısı. Çarşamba 75 çözmüş. Şuraya yazıyorum. Çarşamba ve pazar. Pazar günü de 50 çözmüş. Topladığımız zaman ne yapar? 125 yapar. Salı günü çözdüğü soru sayısına eşittir. Salı günü zaten az önce söylemiştik 125 çözdüğünü. Evet, 125, 125 bu da doğru bir ifadedir. Ama Ceyhan yanlış.